Hayırlı işler, hayırlı günler cümleten. Sivas Şarkışla Hayvan Pazarındayız abi yine. Karlı bir havada güzel. Çekimimize yavaş yavaş şöyle başlayalım.
Seni çok aradım biliyorum, çok.
Şu grubu hemen bir soralım abi. Reis buraya ne isteniyor, haberin var mı?
Bilmiyorum ki abi.
Çok şükür reisin değil misin abi? Çok şükür abi, çok şükür. Bak 83 lira 70 tane ben alacağım.
Abi buraya ne isteniyor bilgin var mı? Buraya ne isteniyor?
Hiç haberim yok baba ya.
Devam edelim abi. Reis hayırlı işler.
Sağ olasın kardeşim.
Ne istiyorsun abi bunlara?
Bunlara 95'er diyor abi.
95'er. Belki hayırlı işler, işin rast gelsin baba.
Erkek hep
Hepsi erkek abi, şöyle çekelim. İşin rast gelsin baba. Eyvallah. Reis bunlara ne istiyorsun?
82'şer diyorum abi bunlara.
82'şer. Evet abi. Hepsi dişi değil mi reis?
Dişi abi.
Hepsi dişi abi. 3 aylık.
8'er aylık abi.
8'er aylık. Hayırlı işler. Reisim bunlara ne istiyorsun?
Başkanım 80'er diyor bunlara.
80'er hemen.
130 diyor. Bunlar Güveleri yüksek 80'er diyor. 6 aylık budalacı.
Buna ne diyorsun reisim? Bu araca?
Buna da 135 diyor abi.
135 lira. Hayırlı işler paşa, eyvallah. İşin rast gelsin. Reis ineklere ne istiyorsun reis? İneklere ne istiyorsun?
95'er diyor abi.
Kısır mı gebe mi? Kısır bunlar başkanım. Kısır he mi abi? Evet abi bunlar da kısır.
Kaçıyor kaçıyor.
Adam da korktu amına koyayım.
Küfür yok, küfür yok. Reisim. Reisim bunlara ne istiyorsun?
Arkanda simsar simsar.
Paşam ne istiyorsun bunu?
Kanka bu 82 diyor.
82 mi abi? Şöyle gösterelim dişi. 82 lira istiyor abi.
Sen de mi YouTube'a çekiyorsun yoksa?
Eyvallah. He abi.
İyi, hayırlı olsun.
Zaten sağ ol Sedat, hayırlı işler.
Tamam babam, Sarıkaya Küçük Çalar.
Eyvallah.
He, Küçük Çalar'ın tüm malcıları Küçük Çalar buranın.
Bura hem abi.
He, bura Sarıkaya Küçük Çalar bak. Reklam olsun hep. Mal alacaksan Çalarlı'dan alacaksın.
YouTube'dan takip ediyor musun beni sen?
Hep takip ediyor seni.
He.
He.
Mala ne istiyorsun yine? Onu da bir sorak.
Şuna 155 istiyor. Şuna da 125 istiyor.
Şu gebe mi abi?
Yok. Et.
Evet he mi abi?
He.
Peki. YouTube'dan izleyebilirim. Faruk Alıcı takip edebilirim.
Tamam bak şunlara da çek. Şunları da çek.
Bunları da çekeyim.
Bunlara da 115 lira istiyor.
Kurban oluyor mu?
Bunlar düve.
Kurban oluyor mu reisim?
Kurban, kurban mal bunlar. Kurban.
Kurban değil mi? Diyor abi.
He. Damızlık ve kurban.
Çok güzel abi. Hayırlı işler. İşin rast gelsin.
Hadi güle güle baba.
Eyvallah. Seni de çekeyim abi. Hayırlı işler.
Teşekkürler abicim, hoş geldin.
Eyvallah, sen de hoş geldin. Ne istiyorsun inekleri bize abi?
Çiftine 200 dedik abi.
Çiftine 200. Eyvallah. Hayırlı işler.
Onun için mal da Dayı bizi de çek la, yeni esnafık la.
Evet, hayırlı işler. Hayırlı işler.
Kanka çek senin çiğneyi.
Faruk Alıcı, ben seni her zaman çekiyorum reis.
O da çeksin o üçkağıtçı, o üçkağıtçı.
Çekiyor ama ben seni bulamıyorum kardeşim.
YouTube'dan bulacağım Faruk Alıcı he.
Heh.
YouTube'dan Faruk Alıcı'ya bakacağım.
Buraya bak sen yeni esnafsın ya, millet tanısın la.
Heh.
Bu yeni esnaf İsmailoğulları Tarım Hayvancılık.
Biz Yozgatlıyız. Yozgatlı.
Nurdoğan gel lan.
Yozgat'tan çok tanıdık.
Yozgat'tan buraya mal almaya geldik.
Ha.
Aldık, sattık ve gidiyoruz.
Arkanda da çek arkanda.
Heh. İyi pazar.
Hayırlı işler.
Pazar güzel bir de ama yoğun kar var.
Ha.
Şu an gidemiyor.
Bugün evet.
Biz yolu bekliyor. Evet. Yoğun kar var.
Devam mı?
Nasıl alım satım nasıl aldınız mı sen?
Ha şundan beni çek hele emmi.
Alım satım çok güzel, harikaydı.
Çek hele şöyle.
Çok güzel alım satım.
Bu tarafı çek, şu küçük adamı çek,
Çok güzel. Hayırlı işler.
Allah razı olsun.
gözükmüyor bu.
Teşekkürler.
İşiniz rast gelsin. Eyvallah eyvallah.
Kendine iyi bak kardeşim.
Teşekkür ettim. Abimi de çekeyim şöyle abi.
Senin isim ne olarak Faruk Alıcı.
Faruk Alıcı. Alıcı.
Alıcı da.
He Alıcı. Reisim hayırlı işler. Bunlara ne istiyorsun abim?
Bunlara 85'er diyor.
85'er. Hepsi dişi değil mi abi? Maşallah. Bugün pazarımız canlı abi. Yozgat'tan misafir çok. İşin rast gelsin abim. Eyvallah. Görüşürüz. Eyvallah.
Tosunları da çekelim abi. Reisim bunlara ne istiyorsun?
Bunlara 310 diyorum abi.
Bunlara 310 istiyorum hem abi. Çiftine 310 lira istiyor abim. Maşallah maşallah kaliteli abi. İyi mal. Evet işin rast gelsin abi, işin rast gelsin.
Vallahi yerini yapma, geç alayım bunu ya.
Evet.
Gel gel ben sana vereyim, gel o tane. Aslan. Kaç alıyorsun sen?
60 alayım dedim abi.
Gel ben sana doğrusunu yap.
Abi hayırlı işler. Ağalar hayırlı işler.
Sağ olasın abi.
Danalara ne istiyorsun?
Bunlara 100 lükte 85'e vereceğim abi.
85'e verecek hem abi. İkisi de dişi mi reis?
İşte dişi abi.
Peki hayırlı işler, işin rast gelsin. Görüşürüz.
Seni bir duyuyorum baba. İyi de sermayeli bu.
Reis kaç oldu bu?
Bunu satıyorum abi, almadım.
Kaça veriyorum?
Buna 160 diyor.
160. Öyle. 160 lira isteniyor abi. Evet. Hayırlı işler. Eyvallah. Eyvallah. Hayırlı işler.
Garibanları çek, garibanları.
<laughs> Reis
Niye de alın bana ya?
Reis bu kaç oldu?
120'ye satıldı. Hatay'a gidiyor, Hatay'a.
Hatay'a hem abi. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Reis hayırlı işler. Hani ne getirdin?
Ne istiyorsun?
Getirdik, tosun getirdik, düve getirdik.
Şunları bir çekek gel bakayım önce.
Şu çiftini söyle fiyat.
He. Bunların çifti
Onların çiftini 230 lira.
230. İnekle baştaki büyük kabı olan. O düve. Kurban oluyor mu bunlar?
Oluyor.
Oluyor. Evet şu ineklerimiz ne reis?
Onlara da 80 lira diyoruz.
80 lira. Simenteller. Diğer Montofon 70. Simenteller 80 lira. Düve, gebeler vardı. Gebeler verdin mi? Gebelere de bakak reis. Maşallah.
Evet reis. Gebelere ne istiyorsun canım?
145'e vereceğiz.
100?
45.
145 lira. Ağır gebe değil mi? Evet. Belli zaten. Ağır gebe. Şu 3 tanesi mi?
Evet.
Evet, hayırlı işler. İşin rast gelsin. Görüşürüz paşam. Şu inek.
O da bizim.
Buna ne istiyorsunuz?
Ona da 95 diyoruz.
95. Boş değil mi bu?
Boş.
Evet abi. Teşekkür ettim. Görüşürüz. Eyvallah. Bir pazarlık çekek abi. Var mı pazarlık reis?
Yok abi.
Reis bu grup senin herhalde. Buraya ne istiyorsun?
Burası 8 tane abi kurbanlık düve 120 lira diyoruz.
120 lira.
Evet abi.
8 tane kurbanlar 120'şer deniyor abi. Çok güzel maşallah. Evet, devam ediyor abi. Evet ağam.
Şu mu? O 75 lira abi. 65 lira yok.
Geliyorum hadi geliyorum.
65'i verdi, veremedi.
Bana onu 60'a vereceksin.
Canın sağ olsun.
Sen benim abimsin.
He? Olur işte kurban olur. Şey. Bak yine sen. Olur yani. Ben yaşlı biliyorum.
Dayı selamünaleyküm.
Aleykümselam, merhaba. Ne yapıyorsun, nasılsın?
Dört dörtlük düve o kardeş lan.
Bu hafta da alıyorsun herhalde.
Ne alacağım?
He iyi inşallah.
Pazarlığımız olursa alacağım.
100 liradan 1 lira 1 lira aç.
Emir
He?
Kaç sana sekine?
He abim bakıyor.
Çek. Çek bak. Arka sistemine neye bak. Çek. Çek bak. Her şeyine bak. Kalem gibi arkalı. Sibel Can'ın arkası gibi arkalı. Olmaz. 65'e vermedim, vermem.
Ya ben bilmem onu, sen ben.
70 liradan, 70 liradan sana 75 2 75 istiyorum. 70 lira sana.
65'e yapar.
65'e senin Maraşlı'ydı.
Yok buraya ver ne oldu ya?
İkisini biz yok. Yok.
Niye ben senin
Onu değil ya şey küçüğü diyor.
Temel abi. Temel abi.
65 olmaz.
Temel abi 65'ten ne açacak?
65'e vermem ki. Olmaz.
Ben
mı sana?
Tamam mı? 70'ten aşağı vermeyeceğim.
Temel abi. 65 lira diyene.
Yemem de vermem. Olmaz abi.
Malımızın pazarlık yapılan danamız bu abi.
Olacak bir şey olsa seni kırmam Fatih.
Niye inat ediyorsun arkadaş ya?
Yok abi. Olmaz yiyen olmaz. Zarar ediyor. Zarar ediyor.
Abi lütfen lütfen.
Vallahi zarar ediyor ya.
Yok yok lütfen.
O dana benim gözümde şunun ikisinden üstün.
Tamam neyse hadi 65.
Olmaz. Yok demedim de vermem.
Gidin gidin abi.
Yok demem de vermem. 65'e ne vereyim? Bunlar gelmiyor da gene vermem.
Niye ne oldu ki yani?
Vermem abi, veremem. Zararla nasıl vereyim?
İyi abi bilmem canın sağ olsun abi.
Senin de canın sağ olsun.
Bir tane düve yani şey değil.
Tamam çok güzel.
Abi ne istiyorsun buna ya?
Buna ne istiyor? Buna 85 lira diyor. Öbürüne 100 ve 105 lira.
Kemal amca. Kemal değil Temel lan.
Söyle abi.
65 liraya oraya vermedim buraya veririm.
Olmuyor. Yok. Yok vermem.
Kemal abi. İnat etme ya bir tane.
Yok abi Fatih çıkmıyor. Çıksa veririm ya.
Bir daha isteyelim mi? Görsen yine görsen ya.
Abi hiç şey etme. 70 liradan sana 2 lira kaldırırım. Alırsan alın, almazsan geçen gene. Senin de canın sağ olsun.
Yani sen 2-3 liraya bizi değiştiriyorsun ha.
Ya etmek ki.
Vallahi değiştiriyorsun abi. Biz abi kardeşiz her zaman birbirimize lazım. Anladın mı? Hayırlaştık
Olmaz abi. Olacak olsa Fatih verir.
65'ten ne kaldı?
Fatih 65'e de vermem. Hiç boşuna uğraş.
Ya ben 65'e alsam elinde çeker götürürüm ya.
Hoş geldin kardeşim. Ya ben vermem 65'e veremem.
Vallahi götürürüm ya.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum muhtarım. Nasılsın?
İyiyim abi. Sen nasılsın?
Hayırlaşalım abi.
Abi Fatih olmaz. Olmaz. Zorlama Fatih. Onu ben 70 lira aşağı veremem Fatih. Ben sana 2 lira kaldırıyorum dedim. Fatih onu alırsan 70'ten. Yoksa vermem. Şuraya gelse pazar gelse vermem.
Hangisini alıyor?
Pazar gelse vermem.
Muhtarım bu ikisi kaç lira?
Yo onu şunu alacağım tabii.
Bunu arkadaşım. Arkadaşım var. O arkadaşım pazarda o var. Sen söyle kardeşim.
Ne dedim bunlara?
Bunlara 95 lira dedim.
Kaçını alacaksın Süleyman? İnternetin karşısına.
He yok dana topluyorum ben sordum ya.
Evet şöyle gezelim abi. Orada olmadı. Evet reis. Bu ineklere ne istiyorsun paşa?
Şuna 170.
100 70.
70.
Buzağlı mı?
Gebe.
Gebe. Yanındaki 140.
140. Bir daha 170.
Bu da 170 he mi? Bu da mı gebe?
He bu da gebe.
Evet abiler. Ali nerede Ali? Ali bu tosunlara ne istiyorsun paşa?
25 abi.
100 125 lira. Islanmışsın. Bu danalar da 125 lira.
Kelam kelam. Bir adam arıyor bulamıyorum. Kelam.
Kimi arıyorum? <laughs> Kameranın önüne gelip de. Reis inek ne oldu?
He?
Kaç oldu?
130'ar oldu.
130'a. İki tane. 130 lira olmuş abi. O ikisi. Reis bunlara ne istiyorsun? Bunlara ne istiyorsun?
Çek şunları çek.
Kaç oldu reis bunlar?
Benim değil şu arkadaşım.
He, ne istiyorsun abi buraya? He. O tarafa geleyim abi. Abi o tarafa geleyim. Evet abi. Reis buna ne istiyorsun?
Ya çok istiyorum. Abi sabah verdim şimdi veriyorum. Kaç lira? 87 lira. 90 liraya götür lan. He? 90 liraya götür. Saçmalama oğlum.
Danamız bu abi. Biri 87 veriyor, biri 90 lira istiyor. Hayırlı olsun. Eyvallah. Kaç oldu reis? 88'e. Güzel. Evet paşam. 88 oldu, hayırlı olsun. Reis buraya ne isteniyor?
Hayır bir tane destek benim ya. O sondan bir tanesi benim, dört tanesi var.
Gördün mü sen?
Mesela o sondan dört tane.
He, ne istiyorsun oraya?
Üst üste 150 lira ya çekilsin.
Ha? 150.
He, 150 lira, 150 lira.
Hah. 150 lira. Tanesi 100 lira. Üst üste 100 lira abi. Ha bunlar. Evet, hayırlı işler.
Abo beni çekme, abo beni çek. Çek.
Beni çekme. Hayırlı işler reis.
Sağ ol abi.
Hayırlı işler. Hoş geldiniz. Memleket nere? Memleket nere?
Aksaray.
Aksaray.
Yenikent.
Evet, hayırlı işleriniz olsun. Bunlara da ne istiyorsunuz paşam?
85'e lira veriyor abi. 85'e de veriyordu.
85 lira mi abi? Evet. Peki hayırlı işleriniz olsun. İşiniz rast gelsin. Evet abi.
Yok abi, ayıp ediyorsun.
Maşallah.
Hacı abi bunları tek yapar.
Maşallah. İyi etlenmişler. İyi etlenmiş maşallah. Pazarlığa doğru bir gidelim. Abim pazarlık çek diyordu. Bakalım.
Ha etli olsaydı mesela bunlardan biri olsaydı
Bakın abi kaç lira?
Abi bunlara ne isteniyor?
Hangisi? Bunları sattılar herhalde. Şuna 235 isteniyor kardeş. Şunu çiftine 500 isteniyor.
Çiftine mi abi?
Çiftine 500 isteniyor. Bizde.
Çifti 500 lira abi. Hayırlı olsun abi. Maşallah. Ezilmeden şuradan kaçak abi. Reis buna ne istiyorsun?
140 lira istiyorum abi.
145. 100?
40.
140. Evet. Buna da 140 lira diyor kardeşim abi. Böyle çekelim. Eyvallah.
Abi kanalın ismi ne?
YouTube'dan Faruk Alıcı.
Faruk
Alıcı. Alıcı. Aynen. YouTube.
Rampalarda bekleyen boş araç sahipleri. Rampalarda bekleyen boş araç sahipleri. Araçları bulunduğu yerden acil bir şekilde kaldırın. Aksi takdirde ceza işlem uygulanmaya başladı. Daha sonra kimse yanımıza gelmesin.
Bura hep bir ayar. Abi buraya ne istiyorsun?
150'şer istiyor.
150'şer. Evet abiler. Burada 150'şer. Bu sıra komple. Baştan başa 150'şer lira.
Dayı şu arkadaşı çek. Bunlar neler çekmişler neler. Hayatta Allah Allah.
<laughs> Eyvallah. Evet bu hafta da soğuk artık elim üşümeye başladı.
Sağ taraf, sağ yap, sağ yap.
Ben de onu arıyorum, hıyar bulunmuyor.
İyi kardeşim, sen ne yapıyorsun?
İşin nasıl gelsin kardeş?
Reis buraya ne istiyorsun?
Abi bunlara 98 lira.
98'er. Hepsi dişi mi reis?
13 tane dişi.
Hepsi dişi abi.
Abimden de sen geç.
Evet. Murat hayırlı işler. Hayırlı işler reis, hayırlı işler.
Hoş geldin baba.
Sen de hoş geldin, sağ olasın.
Bereketi görüyor musun bereketi?
He şükür şükür.
Allah'ın bereketi.
İşin rast gelsin hadi. Hadi görüşürüz. Reis kaç oldu inek?
35 lira.
135 lira. Gebe.
Ağır gebe.
Ağır gebe. Hayır.
12 kilosun sütü var.
12 kilo. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Bu hafta da bu kadar abiler. Haftaya görüşmek üzere. Hayırlı günler, hayırlı işler cümleten. Takip ve beğeni unutmayalım abiler. Eyvallah, sağ ol.